Arkadaşlar merhaba. Tekrar kaldığımız yerden devam edelim. 15 numaralı soruda kalmıştık. Yine soruyu hissedelim. Çok kolay ve güzel bir soru. İnsan kulağının duyarlı olduğu en düşük ses şiddeti I0 eşittir 10 üzeri eksi 12 watt bölü metrekaredir. Okey, bakın en düşük ses şiddeti 10 üzeri eksi 12'ymiş. Tamam. I ise bir ses kaynağının şiddeti olmak üzere. Yani bu I harfi de bir kaynağın ses şiddetiymiş. Peki denklemiyle verilmektedir. Bir kaynağın ses düzeyi, bu kaynağın ses düzeyi bu denklem ile verilmektedir. Yani kaynağın ses düzeyi de ne arkadaşlar? L. Tamam. Buna göre insan kulağının duyarlı olduğu en düşük, yani bu ses şiddetinin 50 katı olan bir sesin ses düzeyi kaç desibeldir? Yani bize L'yi soruyor ve 50 katı olan bir ses şiddetinden bahsediyor. Yani şu I, I0'ın 50 katıymış. 50 çarpı I0 en düşüğünün 50 katıymış. 50 katı olan ses düzeyi kaç desibeldir diyor. Hemen hesap edelim. I yerine 50 çarpı I0 yazacağım şurada. Yazalım. L eşittir 10 çarpı logaritma I0 yerine 50 çarpı I0, pardon I yerine bölü I0. Bu I0'lar gider. L eşittir 10 çarpı logaritma 50 kalır. Burada şu logaritma 50'ye bir ayar çekmem lazım. Nasıl yazabilirim? 10 çarpı logaritma 100 bölü 2. Yazayım ki şu 100'ün değerini biliyorum. Bakın burada logaritma 2 ile 0,3 alın demiş. Logaritma 2'yi de buradan hissedeceğim. L eşittir 10 çarpı kim? Logaritma 100 eksi logaritma 2. Tekrar yazıyorum. L eşittir 10 çarpı. Bu 100 10'un karesi şeklinde yazılır. Onu da başa attık. 2 çarpı logaritma 10 eksi logaritma 2. Logaritma 2. Bir kere daha yazıyorum. L eşittir 10 çarpı logaritma 10 1'e eşittir. Çünkü tabanda bir şey yazmıyorsa 10 yazıyordur. Burası 1. Logaritma 2 ile 0,3 alın demiş. 0,3 alıyorum.
L eşittir 10 çarpı 2'den 0,3 çıkarsa 1.7 buluruz. 10 ile de 1.7'yi çarparsam ne bulurum? 17 bulurum. 17'ymiş. Yani soruyu bakın hissettik. Neye ne diyeceğimizi anladık. Götürüp yerlerine yazdık. Sonucu bu şekilde bulduk. Umarım hissedilmiştir. Çok güzel bir sorudayız. 1935'te Amerikan bir bilim adamı Richter diye bir adam bir depremin büyüklüğünü M ile göstermişler. Tamam, büyüklüğü M. Depremin yoğunluğu I ile gösterilmiş ve standart bir depremin yoğunluğu S olmak üzere. Standart bir depremin yoğunluğu da S imiş. İşte depremin büyüklüğünü şu formülle modellemiş. 2019 İstanbul depremi Richter ölçeğine göre 5.8 büyüklüğünde, 2007 Ankara depremi 3.8 büyüklüğünde hesaplanmıştır. Buna göre İstanbul depremi Ankara depremine göre kaç kat daha yoğundur? Yoğunluk neydi arkadaşlar? I. Yani ben İstanbul'un yoğunluğunu bulacağım. Aynı zamanda Ankara'nın yoğunluğunu bulacağım. Bunları birbirine oranlayacağım. Yani şu I dediğim şey İstanbul'u soruyorsa I yerine I yazacağım. Ankara'yı soruyorsa I yerine A yazacağım. Yazalım. Depremin büyüklüğü 5.8'miş. İstanbul'u hesaplıyorum. Büyüklük 5.8. 5.8 eşittir. 5.8 eşittir. Logaritma, şuraya i yazıyorum. İstanbul bölü S. S standart zaten. Bunu da nasıl yazabilirim? 5,8 eşittir. Logaritma İstanbul eksi logaritma S standart. Elimde kalsın. Bu İstanbul için yaptığım bir şey. Şimdi Ankara için yapalım. Ankara'nın büyüklüğü kaç? 3.8. 3.8 eşittir. Aynı şey. Logaritma Ankara bölü standardımız 3,8 eşittir. Logaritma Ankara eksi logaritma S. Bakın bu da Ankara için yaptığım işlem. Şimdi şundan şunu çıkartalım. Gelin şundan şunu ne yapalım? Çıkartalım. Çıkartırsak ne buluruz? 5.8'den 3.8 çıkarsa 2 kalır. Eşittir. İstanbul'dan Adana'yı çıkartacağım. Logaritma İstanbul eksi logaritma Logaritma Ankara. Logaritma S'ten eksi logaritma S'i çıkartırsam bir şey kalmaz. Yani bu S, bu S ne yapar? Götürür. Bakın burada çıkartma olduğu için 2 eşittir logaritma I bölü A olur. Burada görünmeyen 10 var. Bunu bu tarafa atıyorum. Bunu da bunun üstüne atıyorum. Attım. I bölü A eşittir 10 üzeri 2. Yani İstanbul'un Ankara'ya göre yoğunluğu kaçmış? 100'müş arkadaşlar. Bunu hesaplarsak 100 buluruz. İstanbul'un Ankara'ya göre yoğunluğu 100'müş. O kadar daha yoğun şiddetli deprem olurmuş. Umarım bunu da hissettiniz. Geçtik 17 numaralı soruya. Yine kolay bir soru sormuşlar. Aşağıda bir arabanın yıllık satış miktarının yıllara göre değişimi gösterilmiştir. Evet, birinci yılda 900 tane araba satmışlar. Buna göre birinci yıl 900 tane araba satıldığına göre ikinci yıl kaç tane araba satılmıştır? Bakın öncelikle şuradaki biri T yerine yazarsam, işte Y yerine 900 yazarsam A'yı bulurum. Hemen A'yı bulalım. 900 eşittir. 900 eşittir. A çarpı 3 bölü 4 üzeri 1. Çünkü zaman 1. Buradan hesaplamalarımızı yaparsak bu 3, bu 900'ü götürür. 300 kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsak A'yı ne buluruz? 1200. A 1200'müş. Bize kimi soruyor? İkinci yıl kaç tane araba satılmış? O zaman T yerine 2 yazacağım. T eşittir 2. Yazalım. Y eşittir. A'yı ben 1200 buldum. 1200 çarpı 3 bölü 4'ün nesi? Karesi. Buradan da Y eşittir. Y eşittir 1200 çarpı 9 bölü 16. Bu 1200'den 16 sadeleşirse 75 kalır. 75'te de 9'u çarparsan ne yapar? 675 yapar. Cevap Bursa. Bu kadar basit. Soruyu da hissetmişsinizdir. Yine güzel bir soru ve kolay bir soru. Logaritmik bir ölçek olan Richter ölçeği depremde salınan enerji hakkında bilgi vermektedir. Ve depremin açığa çıkardığı enerji S, depremin büyüklüğü M olmak üzere şu formülle hesaplanır diyor. Logaritma S eşittir 11.8 artı 1,5 çarpı depremin büyüklüğü.
Formülle hesaplanırmış. Richter ölçeğine göre Japonya'da 6.8 büyüklüğünde, yani M'si 6.8 büyüklüğündeki bir depremin ortaya çıkardığı enerji miktarı ne kadardır? Yani bize SS'yi soruyor. Çünkü S gördüğünüz gibi enerji açığa çıkması olayı. Kolay, hemen yazalım. Logaritma S yani 11.8 artı 1.5 çarpı depremin büyüklüğü 6.8. Burada tamamen adam sizin neyinizi ölçüyor? Ondalıklı sayılarla bu adamın arası nasıl? Çok güzel. Logaritma S eşittir. Ben bunu nasıl yazabilirim? 118 bölü 10 artı bunu nasıl yazabilirim? 15 bölü 10 çarpı bunu nasıl yazabilirim? 68 bölü 10. Burada 100 çarparsak burası 10. O zaman burayı paydayı 10 ile çarpalım. Logaritma S eşittir. Bununla bunu çarptım. 1180 bölü 100 artı. Bununla bunu çarparsak ne olur? 1020 bölü 100. 15 ile 68'i çarparsanız 1020 bulursunuz. Burayı da toplayalım gelin arkadaşlar. 1180 ile 1020'yi toplarsam 2200 bulurum. Bölü 100. 0 bu sıfırı bu sıfırı götürür. En son ne kalır? Logaritma S eşittir 22. Bana S lazım olduğu için S'yi buraya atıyorum. Bu 22 de buradaki 10'un üstüne atıyorum. Burada görünmeyen 10 var. 10 üzeri 22 kime eşittir? S'ye. Çıkan enerji kaynağı 10 üzeri 22'dir. Çok güzel bir soruydu. Umarım bunu da hissetmişsiniz. Yine çok kolay bir sorudayız ve tam bir trend olan bir soru diyebiliriz buna. Çünkü Covid-19 ne gerçekten bizi çok üzdü. İnşallah bir an önce bunu üzerimizden atarız. Bu da ona benzeyen bir soru. Bir bulaşıcı hastalığın 52 bin nüfuslu bir ilçede T günde yayılma hızı aşağıdaki gibi modellenmiştir. Bakın bu şekilde nüfus T gün şu şekilde modellenmiştir. Buna göre başlangıçta kaç kişi bu hastalığa yakalanmıştır? Başlangıç demek ne demek? Yani daha hiç kimse yokken, kimse de yokken, yani görünmemişken.
Yani T sıfırken, gün yokken diyor arkadaşlar. O zaman T yerine ben ne yazacağım başlangıç dediği için sıfırı götürüp burada hemen yerine yazıyorum. Bu kadar basitmiş soru. VT eşittir V0, yani T gördüğüm yere 0 yazacağım. 52.000 52.000 bölü 4 artı 1296 çarpı E üzeri 0. E üzeri 0 da kime eşittir? 1'e eşittir. 1 ile 1296 çarptım. 1296 4 ile topladım. Ve 0 kime eşit olur? 52.000 bölü 1300'e eşit. Bu 2 0, bu 2 0'ı götürür. 52 13'e böldük 4, bir de 0 var 40. Başlangıçta bu hastalığa 40 kişi yakalanmış. Soru bu kadar basitti. Bu soruyu da umarım anlamışsınızdır. Geçtik. Yine sizi bir kimya sorusuna götürüyorum. Disiplinler arası bir soru. Burada yine size asit ve bazı anlatacağım. Bir çözeltinin pH değeri bu formülle bulunur. Az önce yapmıştık. pH, POH değeri ise yine aynı şekilde bu formülle bulunur. 25 derecede pH artı POH 14'tür. Yani şu ikisinin toplamı kime eşit her zaman? 14'e. Diyor ki H artı ve OH eksi iyon miktarları verilen ABC marka suların pH değerinin en yüksekten en düşüğe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Önce gelen A markasını hesaplayalım. A markasını nasıl hesaplayacağız? A markasını hesaplıyorum. Bize H'ı vermiş. O zaman şu formülle. A markası eşittir. Eksi logaritma, bakın şurası ne? 10 üzeri eksi 3. Burası ne? 10 üzeri eksi 4. Burası ne? 2, 4, 6, 7. Ya da 2, 4, 6, 7. 10 üzeri eksi 7. O zaman birincisini yazıyorum. H artı iyonların sayısı kaç? 10 üzeri eksi 3. O zaman buraya 10 üzeri eksi 3 yazacağım. Eksi 3'ü başa atarsam artı 3, logaritma 10 1'e eşit olduğu için 3 çarpı logaritma 10, burası zaten 1 eşittir 3. A'nınkini 3 bulduk. Aynı şekilde B'ninkini nasıl bulacağım? B'ninkini de 10 üzeri eksi 4 buraya götürüp yazacağım. Yazarsak, bakın yazıyorum. Eksi logaritma 10 üzeri eksi 4. Bunu yine aşağıya indirdim. 4. Ama bu POH.
Bize pH lazım. Çünkü pH'larını soruyor. Gördüğünüz gibi POH artı pH kime eşitti? pH kime eşitti? 14'e. POH'ı 4 bulduysak bunu buraya attığımız zaman pH'ı kaç buluruz? 10 buluruz. Bu B'ninki. B'nin pH'ı. Şu da A'nın pH'iydi. Sırada C'ninki var. C H artı verilmiş. C eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 7. Bunu da çarptım ne olur? 7. Bu da C'nin pH değeri. Bize küçükten büyüğe doğru sıralayın diyordu. A küçüktür. Yok pardon, büyükten küçüğe doğru. O zaman B büyüktür. Sonra C, sonra A. B, C, A. Nerede? Bursa'da. Umarım bu kimya sorusunu da hissetmişsinizdir. Kimya görünümlü matematik sorusu ama her şeyin başı matematiktir. Umarım arkadaşlar bu 20 soruyu çok güzel bir şekilde size hissettirebilmişimdir. Beni dinlediğiniz için, sabrınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.